Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle herkese merhabalar. Ben Asrın. Bugün Modern Warfare demişim. Mount and Blade Warband var. Bildiğiniz gibi. İşte buralar benim. Gördüğünüz gibi şehir benim. Kuşatma altında mı? Yardır. Kim kuşatıyor orayı? Kuşatma altında diyor. Kim kuşatıyor ki orayı? Buraya yerleştiriyor. Yok, kim kuşatıyor ki? Aha, şunları şey yapalım. Prentice yaralı. Arkadaşlar birkaç gün önce video gelmemişti, şimdi geliyor. Bayağı bir oldu video gelmeyeli. İşlerim vardı. Bir de dersler var. Tabii ilkokul. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi kadar yaptık. İşte tamam, babası şehirden ayrılıyoruz. Lan kamera yamulmayı ver. Kamera yamulmayı ver. Yine Minecraft videosuna sardık ya. Şimdi benim istediğim bir karaf. Karafı alsak adamları ağzına sıçarız. 9 saat devam et. Bekliyoruz şu an. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Anan birisi geldi. Dur. Yemeğini sana yemiş olabilirim. Sen hepimiz yani. Dur bekle. Ben 27'ye 90 asker. Kazamız mübarek olsun. Ezik askerler. Hile yapacağım burada arkadaşlar. Çok fazlalar ya. Hilemi de yaparım. Ve ay oha. Kameraya baksanıza. Oo, hile yaptık. Çok güzel. Bir daha yapalım. Bunları öldürmemiz gerekiyor çünkü biz kaleyi kuşatacaktık. Ama kaleyi kuşatamadık. Çünkü bu piçler geldi. Anladınız? Kamera. Kamera.
Kazanmışız. Emir Bilya kaçmayı başardı. Esirlerimizi alamıyoruz. Geri dön. Şimdi bazı Heh. Yarına kadar bekle diyoruz. Biraz daha uzun sürüyor. 2 kaldı. Saldırıyı bizzat yönet. İçeri giriyoruz beyler. İçeri giriyoruz. Allahümme. Haydi aslanlar. Ya Allah ya Muhammed. Oh, tekme atıyoruz lan öyle. Lan yine yamulmuş o kamera. Amına koydum. Ok atmayın lan. Okun alasını yaparım size. Dur bizimkiler burada. Yine hile yaptım, çaktırmayın beyler. Hile yaptığımda arkadaşlar bayağı bir kasıyor oyun ya. Şurası bomba, şuradan geçeyim. Vah be, adama bak nasıl geliyor. Asaletli be. <laughs> Bak komik ya. Uy, bayağı kavga var. Şuradan ben oklayayım. Yürü git lan. Aha indirdim. <gasps> Uy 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 uy. Ya Allah ya Muhammed. Ya Allah. Aha. Siz kimsiniz oğlum? Siz kime çattınız oğlum? Siz Osmanlı'ya mı çattınız? Siz Osmanlı'ya mı çattınız da? Siz Osmanlı'ya mı çattınız oğlum? Haydi aslanlar. Oh! Dayadı. Allah. Oh. Yeah, bizim oldu kale. Yeah. Yeah. Allah. <laughs> Of çok bizi. Oo, kayıplarım bayağı var.
<laughs> Kayıp bayağı var. Devam. Aldın mı lan? Tamam. Garap Kalesi de benim oldu. Şimdi benim bir hanla gitmem gerekiyor. Hanlardan biraz liderlerden almam gerekiyor. Şehirden ayrıl. Yani Friends gibi şeyler var ya, onlardan almam gerekiyor. Bu piçler buraya geliyor. Bir Şiiriz hanına gidip Şiiriz'in, Allah kamera yine ya. Şiiriz'in hanı. Heh. Burada Marnit var. Gezgin var. Marnit'le konuşak. Gel Marnit, seni bir şey yapalım Lord. Son 5 dinarınız var mı? Size ne oldu? Diyek. Şimdi şunu almak için. Tamam. Bu bizim grupta şimdi. Şuna pazar yerinden zırh alak. Ezik. Bak şu kılıcı vereceğim ona. Şunu satak. Şunu satak. Bunu alak. Bunu alak. Bunu almayacağım. Kask olarak da şunu alalım. Başka ha eldiven. Eldiven. Bunu alak. Şimdi çık buradan. Geri dön de. At tüccarıyla şu beyaz koşu atını alak. Geri dön de. Silah. Bak şunu demir kalkanı alayım ona. Bir de bana ona bir tane seviyesiz şey asırına kullanılmaz diyor. Arbalet alacağım. Aha, bunda klavyeyi. Bir şundan eğileyim şuna klavyeyi. Tamam. Geri dön. Yine geri dön. Şehirden ayrıl. Ya. Dur dur. P. Nerede o? Ha, Marnit. Konuş. Ekipmanla bir göreyim diyoruz. O adamda sopa var. Lan yine kameraya bakmış.
İşte böyle yapılır. İyi. Yeteneklerin hakkında şuna bir hile yap. Gücü vereceğiz bundan geç. Şuna biraz şuna verelim. 10 yapak. Gücü demir gücü de verelim ya. Öylesine veriyorum. Tamam. Ekipmanı bir göreyim diyoruz. Al şunu kardeşim. Şunu da al.
Şu an 60'ta yıkıyor ve sıcak değil. Neden?
Tamam.
O zaman ikinci suda kapatmayalım.
Boşver.
İkinci suyu da alsın.
Tamam.
Ama ikinci suda deterjan olmuyor.
Arkadaşlar burada bitiriyorum. Diğer ki Mount and Blade Warband bir şeyinde görüşürüz videosunda. Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun.
Bir kere yıkanmış oluyor sadece.
Lütfen.
O avantajı olur.
Allah'ınızı severseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Bütün Türkiye'yi çok seviyorum. Haydi bay bay.